Evet Sayın İzmir Temel Atma Törenimize hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim.
İzmir'in su varlığını koruyacak ve İzmirlilerin suya erişimini nesiller boyu güvence altına alacak yatırımlar. Aynen Cumhuriyetimizde gibi topraklarımızın geleceğini teminat altına alacak projeler. 4 yıl önce göreve geldiğimde vatandaşlarımızdan gelen talepler doğrultusunda şehrimizin altyapı sorunlarının röntgenini çektik. Gördük ki yaklaşık 4,5 milyon nüfusuyla Türkiye'nin en büyük 3. şehri olan İzmir'in altyapı konusunda birçok eksiği var. Bu nedenle 5 yıllık hizmet süremiz içinde altyapı yatırımlarına birinci önceliği verdik. Bu irademiz İzmir Büyükşehir Belediyesi kaynaklarının vitrin projelerine değil, altyapıya harcanması, yani toprağın altına gömülmesi anlamına geliyor. Aldığımız kararın hiç şüphesiz ki günübirlik siyaset açısından ne ifade ettiğini çok iyi biliyorum. Ama biz kısa vadeli siyasi menfaatlerimiz yerine çocuklarımızın, torunlarımızın, tüm İzmirlilerin güvenli yaşam hakkını seçtik ve bunun gereklerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Son 4 yılda İzmir'in gelmiş geçmiş en büyük altyapı seferberliğini başlattık. İzmir'in yıllardır halı altına süpürülen sorunlarını 5 yıllık görev süremizin odağına yerleştirdik. Sadece İZSU'nun yaptığı altyapı yatırımlarının bedeli tam 16 milyar lira oldu.
Birbirinden kritik öneme sahip altyapı projelerimizle İzmirliler için yerin altında nesiller boyu hizmet verecek bir yaşam destek sistemi kuruyoruz. Son 4 yılda Körfez'e açılan 260 kilometrelik yağmur suyu hattını tamamladık. 2023'te ise yaklaşık 7 milyar liralık dev bir yatırımla 230 kilometre yağmur suyu hattı daha yapıyoruz. Peki tüm bunları neden yapıyoruz? Körfez'i dışarıdan seyredilen bir manzara değil, yeniden içinde yüzülebilen bir yaşam kaynağı haline getirmek için. Şiddetli yağışlarda oluşan selleri engellemek ve vatandaşlarımızın can güvenliğini korumak için. Öte yandan İzmir'in dört bir tarafını son teknolojiye sahip arıtma tesisleriyle donatıyoruz. 2019 yılından bu yana 3 adet atık su ve 4 adet paket atık su arıtma tesisini hizmete aldık. 2 arıtma tesisimizin kapasitesini arttırdık. Bu tesislerin toplam yatırım tutarı 460 milyon lira. 4 milyar 900 milyon lira harcayarak 1200 kilometrelik kanalizasyon şebekesi kurduk. İzmir'in her bir noktasına kesintisiz ve sağlıklı içme suyu hizmeti sağlama hedefi doğrultusunda son 4 yılda 4 milyar liralık yatırımla 2500 kilometre içme suyu şebekesi yaptık. Yani şehrimizin altında İzmir'den Ankara'ya 3 kere gidip gelecek kadar uzun bir kanalizasyon ve içme suyu ağı ördük. 4 yıl geçti, gözle görülür bir hizmet yok diyenlere diyeceğim son söz şudur. İzmirlilerin canını sokakta bulmadım. Anlatması zor da olsa, görülse de görülmese de bu yoldan dönecek değiliz. Kaynaklarımızı İzmir'in asli önceliği yani altyapı hizmetlerine harcadık ve harcamaya devam edeceğiz. Bunu yapmak zorundayız. Çünkü benim her bir İzmirli kardeşime güvenli yaşam alanları sözüm var. İşte bugün Seferihisar'da önemli bir altyapı projesini daha başlatmak üzere bir aradayız. İnşallah bu projenin açılışını da çok yakında yine hep birlikte yaparız. Seferihisar Atık Su Arıtma Tesisi'nin deşarj noktasını kıyıdan 1 kilometre öteye taşıyoruz. 95 milyon lira yatırım bedeliyle gerçekleştirdiğimiz projemiz hem Kocaçay Deresi üstündeki yükü kaldıracak hem de vatandaşlarımızın bugün olduğu gibi gelecekte de sahilden gönül rahatlığıyla yüzmesini sağlayacak. Seferihisar ilçemize yaptığımız yatırımlar elbette bununla sınırlı değil.
Kocaçay Deresi'nde 10 yıldır Seferihisar'la birlikte hayalini kurduğum proje nihayet hayata geçiyor. Şu an altı durumda olan Kocaçay Deresi'nin çevresini 88,5 milyon liralık yatırımla İzmir'in en büyük yeşil alanlarından biri haline dönüştürüyoruz. 136 bin metrekarelik bu yeşil alan Seferihisar ve çevresine nefes aldıracak ve parkımızı 2024'ün ilk aylarında hizmete açacağız. 2019 yılından bu yana İZSU Genel Müdürlüğümüz eliyle Seferihisar'a 400 milyon liralık bir yatırım yaptık. İzmir'i ve Seferihisar'ı daha iyiye taşımak için, İzmirlilere güvenli yaşam alanları sunmak için tüm engelleri aşarak İzmir'in altyapısını baştan sona güçlendirmeye sonuna kadar devam edeceğiz. Bizler mazeret değil, icraat üretmek için seçildik. Ne ülkemizin içinden geçtiği ekonomik kriz, ne de yaptıklarımızın siyasetin sığ sularına çekilme çabası bu samimi gayretimize engel olamadı. Bundan sonra da olmayacak. Bugünlerde kur korumalı mevduat hesabı adıyla bir sistem var hayatımızda. O mevduat sahiplerini korumaya çalışan bir sistem. Birileri o mevduat sahiplerini korumaya çalışıyor. Biz de kur korumalı tarım hesabının peşindeyiz. Kur korumalı gençlik hesabının peşindeyiz. Kur korumalı çocuklarımızın peşindeyiz. Kur korumalı vatandaşın peşindeyiz. Kur korumalı memleket peşindeyiz.
Seferihisar'ı özel ve değerli yapan en önemli şey doğasıdır, kirlenmemiş denizleridir. 10 tane mavi bayraklı plaja sahibiz. Tabii ki tek başımıza olsak bunları gerçekleştirmek çok zordu. İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Tunç Başkanımızın destekleri bizim için çok önemli ve çok değerli. Çevreci vizyonu bu destekleri daha da değerli yapıyor. Altyapı çalışmaları çok zahmetli fakat en az görünen çalışmalardır. Etkisi yıllarca sürer. Bugün açılışını yaptığımız merkezin de Seferihisar'a katkısını nesiller boyu göreceğiz hep beraber. Bugün olduğu gibi 30 yıl sonra da Seferihisar temiz denizi, ünlü bir ilçe, temiz deniziyle ünlü bir ilçe olmaya halen daha devam edecek. Yeniden Tunç Başkanımıza, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ve İZSU Genel Müdürlüğü'ne çok çok teşekkür ederim.
Butonlara basılıyor efendim. Bu güzel, bu değerli projemiz İzmir'imize ve ülkemize hayırlı olsun, örnek olsun diyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılında İZSU Genel Müdürlüğümüzün İzmir'imize kazandığı 100 projeden birisi böylelikle hayata geçmiş oluyor.
Burada 10.800 Buradan şu şekilde.